Sevgili meslektaşlarım, ben Avukat Özkan Özbaş. 1997 İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. İstanbul Barosu'na bağlı olarak çalışıyorum. Bu kanalı açma amacımız öncelikle YouTube bizim eksikliğimizi hissetmesin. Bu eksikliği giderelim oldu. Şaka bir tarafa esas amacımız günlük koşuşturmalar içinde öğrenme eksikliğimizi tamamlamak. Günlük koşuşturmalar içinde yeterince okumaya fırsat bulamıyoruz. Özellikle genç meslektaşlarımız başka bürolarda çalışmalarından dolayı, kurumlarda çalışmalarından dolayı yeterince buna zaman bulamıyorlar. Benim de amacım hem bilgi paylaşımını sağlamak hem de kendi öğrenme disiplinimi geliştirmek. Yani sadece bu kanal sadece size değil aynı zamanda bana da hizmet edecek. Amaç hep beraber öğrenmek. Bu kanalda çalıştığım alanlar olan ticaret hukuku, borçlar hukuku, gayrimenkul hukuku, iş hukuku, vergi hukuku, medeni usul hukuku, icra iflas hukuku alanlarında kısa kısa konular anlatılacak. Ama ağırlıklı olarak Yargıtay kararlarından bahsedilecek. Yani çalışmamızın ağırlığı uygulamaya yönelik olacak. Konuları ben belirleyeceğim ancak sizin de incelenmesini istediğiniz veya şu konuda bir araştırılma yapılabilir mi dediğiniz konular varsa yorumlara yazarak bunları iletebilirsiniz. Bilmediğim konularsa bunları araştırırım ve kısa kısa video halinde size sunarım. Burada vereceğimiz bilgiler hukuki tavsiye değildir. Zaten meslektaşlarımız her dosyanın ayrı ayrı özelliğinin olduğunu bilir. Amacımız meslektaşlar arasında bilgi paylaşımı sağlamak. Her hafta Cuma günü buradan çalıştığım konularla ilgili kısa videolar yayınlayacağım. Bu kanal benim için de heyecan verici bir proje. Dediğim gibi amacımız meslektaşlarımız arasındaki paylaşımı artırmak, bu paylaşımı geliştirmek. Bunu umut ediyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.